Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi sağlıklı, pratik oyun hamuru tarifi vereceğim. 1 çay bardağı pancar suyu, 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 2 yemek kaşığı kadar elma sirkesi, yarım çay bardağı kadar tuz ilave ediyorum. Karıştırıyoruz şöyle bir. Ardından 1 çay bardağı kadar unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş bir şekilde döküyoruz. Pütürlü olmayacak şekilde bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, şimdi karıştırıyoruz iyice. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra ocağa aldık. Ocağa aldık, karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ocağın altını birazcık açıyoruz arkadaşlar. Ben burada pancar suyu kullandım ama tarifin sonlarına doğru göreceksiniz arkadaşlar. Sarı renkteki olan hamuruma ise bir çay bardağı pancar suyu yerine bir çay bardağı su ekledim. Bir yemek kaşığı kadar toz zerdeçal ekledim. Siz isterseniz kakao da ekleyebilirsiniz. Artık size kalmış. Evet, bu şekilde topaklaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Oyun hamurumuz olmak üzere. Bakın bu şekilde topaklanmaya başladı. Evet, kapatıyoruz ocağın altını ve tabağımıza alıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi hemen oluyor. Bir müddet yoğuruyoruz bu şekilde. Bakın ne kadar yumuşak. Hemen kıvam alıyor. Çok pratik.
Bunu da zerdeçal kullandım. Rengi ne kadar güzel. Tıpkı hazır alınmış gibi. Aparatımıza yerleştirdim ve ne kadar eğlenceli oldu. Sarım da bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. Çocuklarımıza çok sağlıklı ve pratik bir tarif. Şimdi oyun hamurumuzu da kaplarına yerleştiriyorum. Kurumasın, daha uzun süre kullanalım. Bu şekilde. Evet, pembemizi de bu şekilde katalım. En son kapağını kapatıyorum.